Dumlupınar Üniversitesi Çağdaş Gençlik Topluluğu ve Altı Nokta Körler Derneği İşbirliği'nde 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla bir farkındalık etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte engelli bireylerin sorunları ve çözüm önerileri konuşuldu. Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi Başkanı İsmail Barış, etkinlikte engelli bireylerin sorunlarına dikkat çekti. Biz engelli bireyler olarak diğer insanlardan farklı değiliz. Bizler de yalan söyleyip dürüst davranabiliyoruz. Eşit haklar bizlere tanındığında başarılı ya da başarısız olabiliyoruz. Tıpkı diğer insanlarda olduğu gibi. Toplum da engelli bireylere farklı gözle bakmayı bırakıp bunu normalleştirmeli. Bunun için de engelli bireylere bakış açısını değiştirmemiz gerek ifadesini kullandı. Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şubesi kurul üyeleri ise engelli bireylerin hayatını kolaylaştıran cihaz ve uygulamalardan bahsetti. Bu uygulama ve cihazların geliştirilmesinde ve bireylere tahsis edilmesinde devletin öncü olması gerektiğini vurgulayan kurul üyeleri, empati geliştirmek adına etkinlik katılımcılarıyla da cihaz ve uygulamaların kullanımını paylaştı. İsmail Barış son olarak engelli bireyleri önemsemeyen toplum, insan olmayı önemsemeyen toplumdur diyerek etkinliğe gelen katılımcılara teşekkürlerini sundu.